Ah arkadaşlar ah, bugüne kadar çok mod paketi eskittik. Etrafımızda lavlar vardı, etrafımızda taşlar vardı ama biz bir şekilde modlarla oynamayı, orada hayatta kalmayı başardık. Ama bu seferki hepsinden çok daha farklı. Bu sefer kutuplarda bulunan inanılmaz küçük bir inin içinde uyanıyoruz ve gerçekten yok denecek kadar az olan imkanlarımızı kullanarak yüzeye çıkmaya çalışıyoruz. Asıl mevzu da burada başlıyor zaten. Yani yüzeye çıksak da bir şey değişmiyor çünkü çıktığımız yerde muhtemelen bizi karlar, yine buzlar karşılıyor olacak. Ve biz bu dünyada nasıl hayatta kalacağız? Biz bu dünyada nasıl yaşam kuracağız? Hepsini takipte kalırsanız öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir mod paketine başlıyoruz. Taptaze bir mod paketi, süper bir mod paketi. İsmi ise Glacial Awakening mi diyeyim yoksa Glacial Awakening mi diyeyim? İkisinden bir tanesi. Ya siz buna diyorsa Glacial Awakening, öyle deyin. Glacial Awakening. Ne demek isterseniz abi buna. Glacial Awakening de diyebilirsiniz. Her şeyi diyebilirsiniz ama bunun tek bir anlamı var arkadaşlar. Türkçe meali. Ee, buzul uyanışı, yani kutup uyanışı gibi bir şey ee, veya buzulların uyanışı da olabilir. Yani tek bir anlamı yokmuş. Niye o kadar artistik yaptım? Bir sürü anlamı varmış. <laughs> Hatırlarsanız buna benzer iki tane daha serimiz vardı. Bir tanesi lavlı, bir tanesi taşlı. Bu sefer de buzullu. Bu da yarıda kalmayacak onlar gibi, merak etmeyin. Çünkü e, aktif bir yayın hayatına başlıyorum arkadaşlar. Deniyorum hani zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ara sıra yayın falan açıyorum DLive'da. Şimdi kesin ve kesin olarak yayın serimi buldum. Bu seriyi oynayacağım yayında. Ve uzun süre devam edeceğimizi düşünüyorum. Evet, haberiniz olsun yani. Bunun devamı yayınlarda gelecek. Tabii ki YouTube'a bir şeyler atmaya çalışacağım. Fakat asıl mevzu yayınlarda yani. Gelin yayınlardan takip edin. Herkesten önce siz görün yani ne var ne yok falan diye. Neyse arkadaşlar, şimdi dünyamızın ismini o zaman ne koyuyoruz? Her taraf buz diyelim. Evet, küçük inimizin içinde doğduk arkadaşlar. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Burada biz uyandık. Elimizde meşale var. Meşalemizi şöyle koyduk. Evet, güzel bir aydınlatma yaptık kendimize. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Duvarlar neymiş? Permafrostmuş. Evet, şunlar, şu görmüş olduğunuz taşların ismi permafrostmuş. Altında yine şeylerimiz var. E, yosunlu taşlarımız var. Bunun altında buzumuz var. Fakat e, suya dönüşmeyen buzlardan, yani kırdığımızda su çıkarmayan buzlardan. E, bu şekilde. Biz buradan çıkmaya çalışacağız. Ama asıl olay buradan çıkmak değil. Asıl olay arkadaşlar şuradaki görev kitabında yazıyor. Bakın şöyle ben şuraya tıkladığımda e, you find yourself in this small, değil mi? Kendini e, bu küçük e, karanlık cave'de buldun diyor. Ve duvarlar diyor buzdan oluşmuş diyor. Ondan sonra senin e, Yeterli kaynağın yok diyor ve onları e, dikkatli kullan diyor. Yani onları idareli kullan gibi bir şey demek istemiş şurada, anlamadım onu. E, tamam diyoruz. Anladık yani mevzuyu. Şimdi ilk görevimiz Harvest Cave Roots. Yani arkadaşlar diyor ki öncelikle e, duvarlardaki şu arkadaşları topla diyor. Şun e, arkadaşları topla ve e, bunları crafting'de koyduğunda sana cave roots verecek diyor. Dur bir dakika. Bunu uygulama olarak galiba yapmamız lazım. Çünkü ben bunu pek anlayamadım. Duvarlardan alıyoruz. Bize cave roots olarak e, geliyor. Tamam. Bunu crafting'e koyduğumda ha tekrar bunu veriyor. Anladım. Yani bunu kendi kendine çoğaltıyoruz. Yani şöyle diyeyim size. Bakın şunu şuradan kırıyorum ya şimdi. E, bu tekrar uzayan bir şey. Bunlar kök demek. E, kökleri böyle koyuyorum abi. Mesela şuradan da biraz e, çevireyim kendime. Bu kökler tekrardan uzuyor. Hani buradan sınırsız bir üretim yapmış oluyoruz yani. Şeker kamışı gibi düşünün. Aynen. Şimdi ilk görevimiz e, bu muydu? on altı tane topla diyor bundan. Hmm, tamam. Toplarız. Kolay. Çok e, zor bir şey değil. Şöyle şunları çevirdiğimizde zaten on altı tane e, olmuş olur. Evet. Görevimizden bize elma veriyor. <laughs> Te- teşekkürler yani, ne diyeyim. Ödül, süper bir ödül. Amasyalı insana en güzel ödül bu olabilirdi herhalde. Amasyalıyım da ben. Şimdi ikinci görevimiz Create Plant Fibers. Ha, bunu zaten e, biliyoruz. Önceki serilerden de hakimiz. E, bitkilerin şeyini çıkartacağız. Fiber, e, liflerini çıkartacağız. Aynen. E, şimdi bitki lifini nasıl yapıyoruz? Suya atıyormuşuz. Fakat su yok. Ha, su senin bayağı altında olabilir diyor. Evet, senin bayağı altında olabilir demek. Alt katımız burası. Ee, tamam, oraya doğru bir kazalım ama şöyle kazalım. Ee, şunları bir ekelim bence. Tekrardan köklerimizi e, şöyle koyalım. Bunlar iyice bir uzasın. Şöyle üçüncü falan gelsin. Hatta şuralara falan da şöyle köklerimizi koyabiliriz. Tamam. Tamam, tamam. Şimdi aşağı doğru nasıl kazacağız? Ee, meşalemiz burada. Şuradan başlayalım. Şöyle aşağı doğru gidelim. Ee, şey mantığı, merdiven mantığı yapalım. Şöyle aynen aşağı doğru gideriz. Şuradan devam ederiz. Şöyle aşağı doğru kazarız. Şöyle, şöyle, şöyle. Dur. Heh, onu kırma. Heh, şuraya doğru devam. Evet, az daha bitiyorduk yani. Ne bloğumuz var ne bir şeyimiz var. Düzeltemezdik de. Vallahi sıkıntı yaşardık. Evet, simetriyi bozmayalım. Şöyle en aşağı indik abi. Biraz karanlıklaşıyor. Çok daha karanlık olursa şey yapacağım. E, meşale koyacağım. Evet, koyayım bence şu an. Şöyle şuraya meşalemi koyayım abi. Ee, devam edeyim aşağı doğru kazmaya. Su nasıl çıkacak? Heh. Aynen. Bu su sayılır zaten. Tamam. Bunu kırdığımda heh, suya dönüşecek. Süper. Peki ben bu suya ulaşmamı nasıl sağlayayım? Şöyle şurayı kırayım bence. Şöyle üç tane cactus'ı kırayım. Böyle buraya gelirim. Buradan suya atarım. Oradan devam ederim. Aynen. Şimdi bunları mı suya atıyorum? Neye atıyorum ben suya, anlamadım. Suya bir şey atıyoruz ama neye atıyoruz? Bakayım bir tekrar. Ee, ki ha. Pardon pardon. Şunları atacağız ama şöyle atacağız arkadaşlar. Şöyle bakın bir dakika. Bunların dönüşmemiş halini, yani kopardığımız hallerini atacağız. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle biz bunları kopardığımızda. Bu arada bu şeyler ne? E, renkli olanlar. Hmm, bunlardan şeyler oluşuyor, anladım. Tamam, şunları biz kıralım. Evet, bizim işimize yarayan şeyler bunlar. Tamam, çok güzel. Şöyle arkadaşlar bunları alalım. Şuraya biraz da. Aha bak, beyazı da çıkmış bunun. Evet, bunu da al. Tamam, köklerimizi şöyle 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 koyalım. Daha fazlasına gerek yok. Zaten hızlı büyüyor galiba bunlar. Evet, şimdi suyumuzu arkadaşlar şu cave root'ları e, şöyle atıyoruz. Bakın bunlar bu şekilde arkadaşlar plant e, fibere dönüşüyor. Bunları bu şekilde sekiz tane falan sanırım lazımdı bize. O yüzden bakalım, evet sekiz tane oldu. E, görevimizi tamamlamış olduk başarıyla. Evet, elmamızı alıyoruz. Elma veriyor boyuna. <laughs> Ne yapacağım bu kadar elmayı? Tamam, şimdi arkadaşlar bakalım, iki tane yere ayrıldık. Bir tanesi torch'a gidiyor. Bir tanesi e, kaya gibi, taş gibi bir şeye gidiyor. Torch'tan devam edelim. Bakalım torch'la ne alakalı bir görevimiz varmış. E, create more torch, daha fazla torch e, oluştur diyor. E, crafting dried plant fibers. Ha, şu ikisini kullanarak daha fazla torch oluşturacağız. Ama nasıl oluşturacağız bunu? Şimdi şuradaki arkadaşı kullanarak arkadaşlar kendimize torch yapacağız. Fakat bu arkadaşı yapmak için bize çubuk gerekiyor. Tamam, her şey güzel. Fakat çubuğu da yapmak için arkadaşlar bize işin garibi yine torch gerekiyor. Yani torch yapmak için torch harcıyoruz. Çok garip bir şey oldu şu an ama bir kere harcayacağız. Yani iki tane atacağız şöyle. Bize çubuk verecek. Sonra şunu yapacağız. Dry. Heh. E, crude drying rack. Evet, şunu arkadaşlar şöyle yapacağız ve bunu yukarı gidelim koyalım. Buna şeyi asacağız sonra. Bu bitki fiberini çıkarmıştık ya, onu asacağız. Evet, biraz karışık gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, yani modlarla uğraşınca böyle işte. Heh, evet tamam. Şimdi bu arkadaşlar e, dönüşecek. Bunu burada kurutacağız yani biz kısacası. E, o anlama geliyor. Bu kuruduktan sonra biz bunu tekrar e, nasıl yapıyoruz? Bir bakalım şurada torch'a nasıl yapılıyormuş. Torch'un yapılış şekillerinde şuraya devam edelim. Hı, evet. Bunu yapacağız. Bir yapışta sekiz tane veriyor. Evet. Tamam arkadaşlar. O yüzden e, şimdi mantığı anladım. Çünkü çubuk yapmak için torch harcıyorduk. Dedim hani torch harcayıp niye torch yapıyoruz falan diye düşündüm de. Maksat çoğaltmakmış. Yani torch harcıyoruz ama sekiz tane torch alıyoruz mesela. iki tane torch harcıyoruz, sekiz tane alıyoruz. Güzel bir kar. Şimdi bu arkadaş kurumuş. Bunu mesela ben buradan alıyorum. Sonra bunu ben bir tane çubukla yan yana koyacağım. Fakat çubuğum yok. O yüzden gidiyorum aşağı şöyle son olarak meşalelerimi idareli kullanıyorum. Şöyle bir tane daha e, çubuk yapıyorum. Zaten bu meşaleyi harcadığımda bana sekiz adet daha meşale vermiş oldu. Aynen bakın bu şekilde. Hatta şöyle yapalım. Bir tane daha meşale harcayalım. Aynen. Bunu da e, bir tane daha kurutalım. Bir dakika. Siz benim ne yapmaya çalıştığımı anladınız şu an. Şöyle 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 şöyle.
Buraya bir çeki düzen <laughs> vermemiz lazım çünkü başım döndü artık çıka çıka. Ee, şundan bir tane daha koyalım. Aynen, meşalemiz olsun daha fazla falan fişman. Tamam, bu şekilde arkadaşlar her şey bence şu an istediğimiz gibi gidiyor. Kaç tane torch istiyorsun bize? on altı tane istiyorsun. Tamam, zaten e, şu da olduktan sonra o görevi tamamlayacağız. Biz diğer görevimize bakalım. Ne diyor? Punch for granite rocks. E, to harvest granite rocks. E, granit kayalarını, parçalarını çıkarmak için shift'le e, şeyleri, permafrostları kır diyor. Yani şunları, heh. Şöyle shift'e tıklayarak, evet bakın görmüş olduğunuz gibi eşeliyoruz yani bunları. Hani kırmak değil de elimizle bunlardan böyle taşlar çıkartıyoruz. Granit çıkıyor içinden. Ve bu granitleri evet şu an tamamladık görevimizi. Hemen ödülümüzü alalım. Neymiş ödülümüz? Gravel'mış. Güzel. O zaman gravel bize lazım olacak. Gravel veriyorsa gravel'la ilgili bir şey yapacağız demektir. Şimdi şuradan şöyle çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar güzel beğenilerinizi bekliyorum bakın. Hala videonun bu kısmında olup da beğenmeyenler varsa yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Şimdi bu arkadaş da kurumuş. Bunu da alıyoruz buradan arkadaşlar ve şimdi kendimize güzel bir şekilde yine meşale yapıyoruz. Evet, görevimizin bir tanesi daha tamamlanmış oldu. Bunun da ödülünü şöyle sekiz tane torch daha veriyor. Güzel. Bence çok mantıklı bir görevdi. Ödülü de güzeldi. <laughs> Şimdi geldik pickaxe yapımına ve kürek yapımına. Evet. İlk önce hangisini yapsak? O, P, T, P, D, K, N, ne diyorsun lan? Dur bakayım. Pickaxe yapalım, tamam. İlk önce pickaxe yapasım geldi. Biraz diyor plant fever biraz, tamam sen bıdı bıdıyı kes, bana nasıl yapıldığını göster. Evet, bu şekilde yapılıyormuş. Basit. Hepsi bizde var. O yüzden hemen ben şuraya giriyorum. Şuraya e, crude e, pickaxe yazıyorum ve aa, çubuğum yok. Çubuğum yok. Tamam, hemen gidelim çubuk yapalım. Zaten bol bol meşalemiz oldu. Evet, bunlarla artık kendimize şöyle e, bir, iki, üç, dört tane falan stick yapalım. Tamam. Şimdi bu arkadaşı bence yapabiliriz. Tamam. Pickaxe'imizi yaptık. Küreğimizi de yapalım. Evet, onu da yaptık. Tamam. İki görevi de arkadaşlar şu an aynı anda bitirmiş olduk. Ödüllerimiz ooo güzel. Soğuk havalarda, yani şu an çünkü çok soğuk burası. Ee, bizi koruyacak olan deri chest plate'imiz. Alıyoruz bunu. Ee, iki tane chest verdi bize. Güzel. Andezit chest. Mükemmel. İşimize yarar. Ee, çünkü elimiz kalabalıklaşıyor gittikçe. Ee, küreğimizi de alalım. Bakalım ödülü neymiş? Hmm, gravel. Gravel bir işimize yarayacak belli yani. <laughs> Gravel'la bir şeyler yapacağız. Şimdi şu arkadaşa mı gitsek yoksa buradan mı devam etsek diyorum da bence tanıdık e, birisi var burada. Evet bakın tanıdık bir yüz var. Crafting Table. Oyunumuzun olmazsa olmazı. Bence bunu bir yapalım arkadaşlar. Bakalım Crafting Table nasıl yapılıyormuş. Ee, hem bu şekilde yapılıyormuş ama biz bunu yapamayacağız. Çünkü tahtamız falan yok. Burada tahta ne arar? Ee, bunu yapabiliriz. Tamam. Aynen. Bunun da malzemeleri elimizde var diye düşünüyorum. Bakalım bir hemen şöyle. Ee, crafting table diyoruz. Ha, permafrostumuz yok. Tamam, keseriz. Zaten daha yeni pickaxe yaptık. Bunun için yaptık bunu. Vallahi şu an için eğlenceli gidiyor arkadaşlar. Yani ama her zaman dediğim gibi işte böyle eğlenceli olmuyor. Yani en azından YouTube'da. Çünkü belli bir yere kadar insan YouTube'da bunu oynayabiliyor. Daha sonrasında yayın gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz modlara falan giriştiğimizde yayınlar. Bakayım nasıl yakıştı mı lan? Wow, Batu sıfır beş maskeyi de takmışız. Ha? Üşütmeyiz. <laughs> Denk geldi. Neyse şimdi şunu ikiye, şunu üçe, şunu envanterimi düzenli tutmak istiyorum. Heh. Şu crafting table'ımı ben bir nereye koyayım? Şurada bloklar var. O yüzden ben crafting table'ımı şuraya yapıştırmak istiyorum abi. Şu kökleri şuradan kır. Tamam, burası bizim şeyimiz olacak. Ee, crafting table'ımızı, ne bileyim fırınımızı, bilmem neyimizi koyduğumuz yer olsun diye düşünüyorum. Şöyle tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım sıradaki görevimiz e, ne imiş? Bakıyoruz, crafting table'ımızın ödülünü alıyoruz. Aa, yine elma var ama bu sefer elma şekerli kurabiye. Oğlum bu elmaya takmış lan bu. <laughs> Herhalde bu da Amasyalı yapan kişi. Anlamadım ki. Amasya'nın farklı bir eyaletinden galiba sanırsam. <laughs> Neyse, Compacting bin'e geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Tamam, hani nasıl kullanacağımızı anlatıyor bize. Nasıl yapıldığını anlatmıyor da bakalım nasıl yapılıyormuş. Tamam, U çiziyoruz permafrostlardan. O yüzden biraz daha permafrost toplamamız lazım. Onları nereden toplayalım? Ee, şuralardan toplayabiliriz bence. Şöyle şuralardan toplarız. Tamam. Şu crafting table'ın arkasından da toplayalım. Tamam. Şunu da şuradan kır. Heh, tamam. Çok güzel. Şimdi crafting table'ımıza geliyoruz. Şöyle bir U çiziyoruz abi buradan ve compacting binimizi yapıyoruz. Bunu da şöyle şunu kırıp şöyle yere koyalım. Çünkü bunda biz şey işlemi yapacağız. Hani böyle ittirip ittirip dönüştürme işlemi yapacağız. Sıkıştıracağız yani, ne var ne yok. Ee, şu taşı şimdilik şuraya koyalım. Ee, şimdi bakalım bunda ne yapmamızı istiyor. Yani bunu yaptık okey ama bunda ne yapmamızı istiyor? Büyük ihtimal flint yapmamızı istiyor ama e, oraya gitmeden önce bir şuraya gidelim. İhmal ettik bu tarafı. <laughs> Buradan devam edelim. Oo, burada bir bıçak var. Taş bıçak yapmamızı istiyor. Ne diyor? Vay. Şunla sağ tıkladığımızda yosunlu taşlarımıza yosun alacağız. Vay anasını. Yosunları alacağız bu bıçakla. Yani bıçakla taştan yosunları böyle sıyırıyormuşuz gibi düşünün. Ondan sonra ne diyor? Nasıl craftlandığını söylüyor. Ee, tamam. dokuz tanesini yan yana koyarak şey yapabiliyormuşuz. Onu yapacağımız şey yapabiliyormuşuz. Fakat ben yine de bir bakmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar ben şuraya bir knife yazayım. Ee, stone knife nerede? Bakalım bakalım. Heh, şurada. Nasıl yapılıyorsun? Tamam. Sadece iki tane taş gerekiyor ve bir tane çubuk gerekiyor. Bu taş e, bizim granit taşlarımız da olabilir. O yüzden şunları mesela şurada koyduğumuzda bize taş veriyor. Bundan tabii bir tane daha lazım. O yüzden şöyle şuradan biraz daha eşeleyelim taşlarımızı. Evet, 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 evet. Süper bir şey bu. Ses çok güzel. Ses çok güzel. Kaç tane oldu? dokuz tane. Vay bak. Tam hesaplıyorum abi ya. Ben artık bu işin piri olmuşum ya. Tamam neyse. Şimdi stick'imizi şöyle. Şunları şöyle koyduğumuzda bıçağımızı yapıyoruz. Şimdi bıçağımızla bunlara sağ tıkladığımızda bakın. Sıyırıyoruz bunları. Evet. Yosunlarını sıyırıyoruz arkadaşlar. Ve evet, üstümüze alıyoruz. Çok güzel. on iki tane yosunumuz oldu. Şimdi şu taşımızı şuradan tekrardan bir kıralım.
Tamam ha, şurada bir yosunlu taşımız daha var. Hatta bütün köşelerde var galiba. Bu şuralarda falan da var. Neyse onları alırız. Bakalım şimdi bizim görevimiz tamam mı? Tamam, görevimiz tamam. Ödülümüz ne? With a better vegetable. Tamam, al bunu. Ee, ha, bunun mavisi bizde vardı. Tamam, zaten tamamlamış görevi. Hmm, zaten diyor ki buna sahip olabilirsin. Tekrar şeyleri ekerek diyor şansını arttır diyor işte. Yani hani şunlardan çıkartabilirsin diyor bunu. Mavi olanını falan çıkıyor ya bunlardan. Ha, bunlardan bolca ekmemiz lazım diye tahmin ediyorum arkadaşlar. O yüzden şunlardan tekrar şöyle köklerden bir ekelim. Tamam. Şimdi bizim e, sıradaki görevimiz ne? Bunu tamam aldık ödülünü. Ne verdi bize? Şeker bombası verdi. Oo, tamam, ben bunu şimdi kullanmayacağım. Daha sonra lazım olur diye düşünüyorum bana. Burada bir mini freezer görevimiz var. Fakat buna geçmeden önce şu flint'i bir yapmak istiyorum. Flint için ne yapmamız gerekiyormuş? Ee, sekiz granit yakını. Ha. Tamam şimdi e, bu compacting kutusunu kullanma zamanı geldi. Buna bizim taşlarımızı koyacağız. Şunlardan çıkardığımız o taşlar var ya, bunlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunları koyacağız. Bundan sekiz tane falan istiyor. Evet. sekiz tanesini şuna koy diyor. Bu sana bir tane gravel verecek diyor. Fakat bunu kürekle ittirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın kürekle şöyle ittiriyorum ve bana bir tane gravel veriyor. Zaten iki tane daha varmış. Ee, şimdi Vein Miner var mı? Bakacağım bir. Ee, tuşunu şu olması lazım. Bakayım bir. Dur. Kürekle. Heh, var. Tamam, Vein Miner var da ne çıktı? Blue Flint çıktı lan. Blue Flint lazım değil bana. Bana normal Flint <laughs> lazım. Dur. Normal Flint vereceksin bana. Evet, şöyle Vein Miner'ı kullanalım. Vermedi. O yüzden bir kez daha e, deneyelim şansımızı. Yine vermedi. Oğlum salak mısın lan? Versene lan Flint'imizi. Manyak oğlum manyak. Heh. Yine Blue Flint verdi. Allah, normal Flint vermiyor mu ya? Bir dakika. Vermesi lazım abi, imkanı yok. Yine vermedi. Allah Allah. Şöyle bir dakika. Aa. Heh, verdi tamam. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Flint'imizi verdi. Zor da olsa e, görevimizin ödülünü alalım ve ayakkabı olarak verdi bize. Çok güzel. Ayakkabımızı da giyelim. Evet, yavaş yavaş üşümüyoruz artık arkadaşlar. Çünkü burası cidden soğuk. <laughs> Oğlum orası soğuk lan. Oğlum üşür lan orada, orası soğuk lan. Neyse şimdi arkadaşlar ee, ne yapıyorduk? Son görevimize bakıyorduk. Evet. Burada flint yaptık. Burada bir Granite Anvil diye bir görevimiz var. Bundan önce ben şu mini freezer yapmak istiyorum. Evet. Mini freezer çünkü çok güzel geldi bana. Öyle küçük dolap gibi, dondurucu gibi bir şey. Ee, if you are having given some. Oo, bunun için kara ihtiyacımız var. Bakayım. Evet. Kara ihtiyacımız var ve kar bulmak için de e, yukarı doğru kazacağız. Çünkü e, zemine doğru kazarsak karı bulacağımızı söylüyor. Şimdi biz o e, karı bulduğumuzda Kürekle alabileceğiz. Tamam, küreğimiz de var. O yüzden kazmayımızla, kazmayımızla yalnız yukarı doğru kazmamız lazım. Şuradan kazalım o zaman. Tamam, zaten madem açtık burayı. Buradan e, yukarı doğru kazdığımızda kara ulaşırız diye düşünüyorum. Biz bayağı sanırsam yerin altındayız arkadaşlar ve etrafımızda hiçbir şey yok. Çünkü bakın sağ tarafta bir harita var ve hiçbir şey gözükmüyor. Sanırsam hani etrafta hiçbir şey yok. Bu arada hemen gözleriniz bayram etsin diye şöyle bir meşale harcayayım. Evet, bencillik yapmayalım. <laughs> Şöyle kazıyoruz fakat kazmamız buna yetmeyecek gibi. Evet, yetmedi arkadaşlar. O yüzden kendimize bence artık bir stone pickaxe yapalım. Çünkü daha deminki çok basit bir kazmaydı. Fakat şu an bizim çok daha e, şöyle okkalı bir kazmaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Stick lazım bize tabii ki. Şöyle aşağı inelim o yüzden. Kendimize şuradan biraz daha şöyle çubuk alalım. Her türlü cobblestone bana yarar. O yüzden şunlardan tekrardan şey düşürmek istiyorum. Ee, anam dur kırma lan. Heh. Şöyle eşele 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 eşele. yirmi yedi tane lazım bundan bana. Niye diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü üç çarpı dokuz diyorum. yirmi yedi diyorum. Evet, ben bunu eşelerken arkadaşlar siz de tabii ki videoyu beğenmeyi ihmal etmezsiniz. Bakın ben burada uğraşıyorum. Taştan parçalarını çıkartıyorum. Ama siz hala beğenmiyor musunuz yoksa? Evet. Hadi beğenin arkadaşlar. Hadi bakayım göreyim sizi. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir yani. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle üç tane cobbled granite yaptık. Bunları stickle evet stone pickaxe'e dönüştürdük. Süper. Şimdi bu bize yeter diye düşünüyorum. En azından yukarı doğru kazmak için. Fakat yukarı, ne kadar yukarı yani hani <laughs> bunu da bilmiyoruz. İnşallah çok fazla değildir. Ben diyorum ya, o yüzden yayın serisi yani bunlar arkadaşlar hani YouTube için uygun değil. Tamam, ilk bölüm güzel, hoş. Hani böyle eğlenceli meğlenceli, kolay gibi gözüküyor ama daha sonradan zorlaşıyor. E, zorlaşınca sıkılıyoruz. Çünkü zor olan her şey biraz da sıkıcıdır. <laughs> Bilirsiniz hani sabır gerektiren şeylerdir daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Evet, yukarı doğru arkadaşlar kazıyoruz umutlu umutlu bir şekilde. Yukarı doğru şöyle. Ah! Kar! Evet, bulduk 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 arkadaşlar, tamam bulduk. Karı bulduk. Şimdi e, bunu kürekle alacağız. Elim ayağıma dolaştı bak. <laughs> Kürekle alıyoruz ve on iki şöyle toplayalım. Kenarlarını da alalım şunların gelmişken. Tamam. Karlarımızı aldık. otuz altı tane kar aldık ve şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Bunları e, compacting bin'e mi atacaktık? Dur bakayım bir. Oğlum hadi in artık, kafamız çarpa çarpa mal olduk ya. <laughs> e, bakalım ne yapıyormuşuz. E, tamam ama ne yapacağım? Heh, aynen bunu atacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi şunun içine ben bunları atıyorum. Sonra ben bunu kürekle çok güzel bir şekilde aldım. Tamam, küreğim kırıldı ama sıkıntı değil. Çünkü iki tane şeyimi aldım ben zaten. Ve mini freezer'ımı yapmış oldum. Evet, bunu nereye koyalım? Nereye koyalım? Nereye koyalım? Nereye koyalım? Şurayı bence zaten genişleteceğiz nasıl olsa. O yüzden bir kıralım şurayı. Tamam. Hem şunu da şöyle soymuş oluruz. Tamam, şunu da açalım şuradan. Ve buraya bence freezer'ımızı koyabiliriz. Evet arkadaşlar, seri bu şekilde. Yani görevlerimizi teker teker yapıyoruz. Hatta ödülümüzü de şöyle şuradan. Oo, Bize bir kürek daha veriyor. Adamsın lan sen. Çok sevdim arkadaşlar, bakın şu hareketi şu an mest oldum ya. Bunu var ya kimse yapmaz kolay kolay bakın. Dedi ki sen dedi beni yapmak için kürek harcadın. O zaman dedi al sana bir yepyeni kürek. Helal olsun. Neyse arkadaşlar, bu serinin ikinci bölümü için hepinizi DLive'daki yayına bekliyorum. Gerçekten çok güzel bir seri. Ee, umarım yayınla beraber bu ömrünü uzun tutarız. Hani e, lava blok, pardon, e, volcano blok ve stone blok gibi olmaz inşallah sonu. Yani erken bitmez. O yüzden sizin güzel bir desteğinizi bekliyorum. Yayına gelin, beraber oynayalım. Kesitlerini YouTube'a atalım. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.